Merhaba ve selamünaleyküm kıymetli dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size kasabam diyeyim, köy mü diyeyim, yaşadığım yerin e, ana caddesini gösterme niyetindeyim. Şimdi dostlar, şurası, şu gördüğünüz caddenin sonunda bir alışveriş merkezi var. Bu tarafa gittiğimiz zamanda da bir alışveriş merkezi var. Şehir içinde sadece yeme içme olarak bir Türk marketi var. Bir de galiba bir Rus marketi var. Dostlar şurası da çok tarihi bir Gasthof, yani Almanca Gasthof deniyor. Ee, Türkçesi de han olarak tercüme edebiliriz galiba en güzeli. Yani burada hem yemek yiyebiliyordunuz hem bu üstte konaklayabiliyordunuz. Orada da tarihi bir çeşmemiz var. Ee, bu binada benim bir anım var. Ee, bu binada ben e, hem şöyle gezelim. Bu binada ben on yaşındayken tekvandoya başlamışımdır. Tekvando bilmeyenler bir dövüş sanatıydı. Yani tam kırk iki sene geçmiş arkadaşlar. Şimdi buradan böyle yürürken ilk dükkanlardan birisi sağda, e, Tafelladen deniyor buna. Bu Tafelladen arkadaşlar düşük gelirli insanlar için açılmış bir dükkan. Ya burada e, onda biri fiyatına aşağı yukarı alışveriş yapabiliyorlar. Genellikle buraya emekliler geliyor. Yani dar bütçeli emekliler geliyor. Şurası saatçimiz. Burada küçük bir postanemiz var. Burası maalesef e, iflas etmiş. Bu yakında kapatacak. Burası dövme yaptırmak isteyen arkadaşlar için burada yaptırabilir. Şimdi arkadaşlar o Tafelladen deyince işte Almanya'da maalesef şimdi birileri itiraz edecek ama bir emekli maaşı sorunu var. Emekli maaşları çok düşük Almanya'da. Yani benim e, araştırmalarıma göre ortalama Almanya'da emekli maaşı sekiz yüz euro.
Şimdi sekiz yüz euroya siz Almanya'da bir geçinin. Bu karşıda gördüğünüz T U I, burası seyahat acentası. Maalesef bunlar da altı aydan beri iş yapmıyor. Şöyle bir geri dönelim. Evet arkadaşlar, Almanya'da gerçekten e, emekli maaşları çok düşük. Yani şöyle hesaplayın. Yani tabii ki düşük derken yüksek emekli maaş alanlar da var. Yani ömür boyu yüksek maaşla çalışmış, onlar yüksek alıyor. Ama mesela siz e, bir bayansınız. Ne bileyim, günde altı saat beş saat çalışmışsınız. Yani alacağınız para altı yedi yüz euro. Ona da bu sıralar bir çözüm bulmaya çalışıyorlar ama bir Grundrente diye e, bir olay var. Temel emekli maaşı diyebiliriz. Onu faaliyete geçirmeye çalışıyorlar. Yani her en düşük maaş işte belirli bir meblağ alacak, bir bin euro falan galiba. Zaten Avusturya bu işi çözmüş. Avusturya'da en düşük emekli maaşı bin iki yüz euro. Yani bin iki yüz euro on sene çalışsanız, yirmi sene çalışsanız en düşük maaş bin iki yüz, üstü açık tabii ki. Yani en azından insan gibi yaşayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burası dondurmacımız. Burası da kapalı maalesef. Burası kitapçı. Şu karşı solda diş doktorumuz. Kendisi Türktür. Yani şehir içi burada böyle. Genellikle e, Almanya'da genellikle böyle arkadaşlar. Şehir içleri e, böyle durgun oluyor. Çünkü büyük markalar bütün e, alışveriş merkezlerini şehir dışına taşıdılar. Burası da Kebap House. Türk dönercimiz, pizzacımız. Üç tane var bundan arkadaşlar. Yani ne diyordum? Ha yani buralarım zaten bugün pazar. Pazar olduğu için zaten durgun da ama burası genel olarak da çok durgun. Çünkü alışveriş yapacağınız yerler hep şehir dışında. Arabayla gidiyorsunuz. Bütün işte e, Aldi'dir, Lidl'dir, yani BİM, A yüz bir ile kıyaslayabilirsiniz. Hepsi dışarıda. Oradan alışverişinizi yapıp direkt eve gidiyorsunuz. Buralara da işte boş dükkan çok. Bakın burası boş. Yani burası yeni açıldı. Burası da berber.
Yani emekli maaştan bahsediyorduk. Şimdi arkadaşlar Almanya'da emekli maaşları gerçekten düşük. Ee, Almanların bir kısmı da buna nasıl bir çözüm buldu? Yani Euro'nun alım gücü yüksek olan ülkelere göçüyorlar. Yani bu ne demek oluyor? Mesela bilmiyorum Türkiye'de kaç bin şey var. E, Alman emekli var. E, Bulgaristan'a gidiyorlar. Yunanistan'a gidiyorlar. Yani Euro'nun alım gücü yüksek olan ülkelere göç ediyorlar. Yani bu insanlara da yazık. Onlar da diyor yani biz aha bir boş dükkanda, hani biz bu ülkeye bu kadar emek verdik. Bu kadar emek vermemize rağmen insanca burada yaşayamıyoruz diyorlar. Maalesef. Yani gördüğünüz gibi zayıf, her yerde zayıf. Şu karşısı pizzacı. Burası Sparkasse, burası bankamız arkadaşlar. Burası da Türk marketi. E İşte buradan komple Türk ürünlerini alabiliyorsunuz. Yani burada yabancılık çekmiyoruz. Bütün her şey geliyor Türkiye'den buraya. Evet kıymetli dostlar. Geldik şehrin tam merkezine, göbeğine. Şöyle. Burası hem şehir merkezi hem pazar yeri. Bizim Türkiye'de şehir merkezi işte cami ve meydanı olur. Ee, Almanya'da da genellikle böyle pazar yerleri şehrin, köyün meydanı olur. Bu tarihi çeşme. Ee, bu Zeus mu Neptün mu ne olması lazım? İçinde balık var. Şöyle. Şu gördüğünüz ağaç da dostlar, buna Maibaum diyorlar. Bunu genellikle bir Mayıs'ta bir Mayıs'ı kutluyorlar. bir Mayıs'ta bu ağaçlardan dikiyorlar ama bu ağaç bu sene minnacık olmuş. Çok küçük bir şey. Yani normalde buraya dikilen ağaç bunun en az beş misli. Yani bu şu anda bir yedi sekiz metre.
Evet, burası eski belediye binamız. Tarihi hepsi. Bunlar hepsi bin altı yüz bin yedi yüz seneden kalma. Burası yeni belediye binası. Böyle güzel. Burası da aynı eski belediye binası. Burada da arkadaşlar yani anavatan için ölen de diyor. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekizde Bopfingen'den e, savaşta düşen askerler için bir anıt. Şimdi burası zaten e, bu gördüğünüz iki bina, burası bir de burası içi komple tadilattan geçmiş. İçi tertemiz, yani yepyeni, aynı yeni gibi. Hepsi bir, bu üç bina belediye binası olarak kullanılıyor. Evet, burada da bir de eczanemiz var. Burası fırın. Şöyle. Yani her yer boş. Şu iki tane kılıçlı arkadaşları görüyor musunuz? Orası her saatte e, onlar orada oyun yapar, oyun oynar. Burası normal pazar salonuydu. İçerisi tadilattan geçmiş tabi. Kıymetli dostlar, e, Almanya'da genellikle bu tür şehirler e, tarihi dokusunu genellikle korumuş. Yani savaşta yerle bir edilse bile İkinci Dünya Savaşı'nda e, bu binaları sıfırdan yine o kırık taşlarla yeniden imar etmişler. Ama bu, bu Bopfingen için geçerli değil. Bunlar orijinal. Bu küçük şehirlerde fazla bir savaş olmadığı için. Ama büyük şehirlerde işte Stuttgart, Münih gibi. Şu karşıda gördüğünüzde hani prangaya vurmak diyoruz ya. Karşıda da bir pranga var. İşte burada yaramazlık yapanlara bu prangalara bağlıyorlarmış. İşte bir boğaz bir de ayak prangaları var orada. Şu karşıdaki de zaten tepemizi ezberlemiş olmanız lazım. İp tepemiz.
Dostlar arada bir böyle değişik e, kasabamızın değişik caddelerinden size böyle yayın yapma niyetim var. Hoşunuza giderse yine e, altına yazabilirsiniz yorum kısmına. Tabi abone olup bana destek verebilirseniz çok mutlu olurum. Mutlaka bir like atın. Arkadaşlar bir boş dükkan daha. İşte bizim şehir içi maalesef, yani komple Almanya'da böyle değil tabi. Bizim burası böyle oldu. Burası da yine belediye binamız. Arka taraf girişi. Ee, burada korona test yaptırabiliyorsunuz. Şu binada eski ilkokulumuz. dört sene burada okula gittim. yetmiş beş yetmiş altıda falan olması lazım. Evet. İşte cami yerine kilise minarelerini gösteriyorum size. Çünkü yok minare. Evet, burası eski okulum. İlkokulu. Tabi tadilattan geçti. Böyle değildi burası. Şöyle gidelim. Şimdi kıymetli dostlar, özellikle yeni gelen arkadaşlar, bana tesadüfen tıklayan arkadaşlar, kanalıma abone olursanız bana destek verirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Şöyle dönelim bir daha. Evet arkadaşlar, bu son görüntülerle hepinize hoşça kalın diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.